Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kadın dört sebepten biri için alınır. Malı, soyu, güzelliği ve dindarlığı. Sen diğerlerini geç, dindar olanı seç. Aksi halde sıkıntıya düşersin. Bu konudaki diğer bir rivayette şöyledir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama bizi daha sık ziyaret etmeni engelleyen nedir diye sordu. Bunun üzerine biz ancak senin Rabbinin emriyle ineriz. Önümüzde, arkamızda ve bunların arasında ne varsa hepsi Rabbinindir ayeti indi. Bu konudaki diğer bir rivayette şöyledir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Müminden başkasını dost tutma. Yemeğini müttakilerden başkasına tattırma. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Dindar eş seçmek, iyilerle beraber olma niyetinin bir göstergesi ve mutluluğun temel şartıdır. iki. Hazreti Peygamber toplumdaki eğilim ve gerçekleri görür ve onlar içinden Müslümana en faydalı olanı tavsiye eder. üç. Ümmetinin mutluluğu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de mutluluk verir. dört. Fazilet ve hayır sahipleriyle beraber olma ilkesi eş seçme, aile kurma noktasından başlamalıdır. beş. Aile sadece dünya hayatıyla ilgili bir yaşama biçimi değildir. Onun olumlu, olumsuz sonuçları ahirete de uzanır. altı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam ile daha çok beraber olmayı arzu ederdi. yedi. Fazilet ve hayır sahipleriyle beraber olmayı istemek ve buna gayret göstermek sünnet-i seniyye gereğidir. sekiz. Melekler de ilahi iradeye bağlıdırlar. Allah'ın emir ve müsaadesi çerçevesinde hareket ederler.
dokuz. Müslüman, Müslümanla oturup kalkmalıdır. Çünkü Müslümanın gerçek dostu yine Müslümanlardır. on. Özel ikramlarda dindar olan insanları tercih etmek, toplumda bu tür insanların artmasını teşvik etmek demektir. on bir. İyi ve fazilet sahibi olanlarla beraber olmak için davet ve ziyafetler birer vesiledir. Yani gerektiğinde iyilerle beraber olabilmek için davet bile verilmelidir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerin mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.